Yeni bir Kalebodur'la Mimarlık programına hoş geldiniz. Kalebodur'la Mimarlığın bu bölümünde iki bin on altı yılının mimarlık trendleri nelerdi biraz onlara bakalım istiyoruz. Bu yıl en çok hangi yapı malzemesi kullanıldı? İç ve dış mekan tasarımında hangi teknikler trend oldu? Bu yıl iç mimaride daha sade ve yalın bir tarz göze çarptı. Daha minimalist yapılar inşa edildi. Bu yapıların iç mekan tasarımlarında da daha çok ahşap, mermer ve brüt beton kullanıldı. Geçtiğimiz bölümlerde biz de prefabrik evlerden sıklıkla sizlere bahsettik. iki bin on altı yılı hem oldukça estetik hem de maliyet açısından ekonomik olan prefabrik yapılar mimar ve tasarımcılar tarafından büyük ilgi gördü. Japon ahşap koruma tekniği olan kömürleştirilmiş ahşapta bu yıl otel, ev ya da stüdyoların dış cephelerinde mimarlar tarafından sıklıkla tercih edildi. iki bin on altı yılı yoğun nüfus ve yaşam alanlarının daralması nedeniyle mimari anlamda da yeni çözümlerin arandığı bir yıldı. Hollanda ve Londra gibi kentlerde alternatif yapılaşma önlemleri göze çarptı. Hollanda'da yapılar aşağıya doğru inşa edilirken Londra'da eski ve dar evleri genişletmek için farklı ve sıra dışı yöntemlere başvuruldu. iki bin on altı yılı mimarisinde sürdürülebilirlik kavramı da çok fazla duyduğumuz bir yıl oldu. Özellikle Zaha Hadid mimarlık tarafından tamamı ahşap malzemeyle inşa edilecek İngiltere'deki futbol stadyum projesi, Singapur'da inşa edilen sıfır enerjili üniversite kampüsü gibi örnekler sürdürülebilir mimari kavramını iyiden iyiye hayatımıza sokmaya başladı. iki bin on altı yılı mimarlar arasında dünyanın en ince gökdelenini yaratma yarışı da vardı. Bu trend özellikle New York'ta oldukça popüler hale geldi. Öyle ki New York Gökdelen Müzesi şehrin yükselen kulelerinin kaydedildiği çevrim içi bir uygulamayı da hizmete soktu. Kanada'daki Patkau Architects tarafından tasarlanan Hathaway House bulunduğu yerin engebeli arazi koşullarına uygun olarak tasarlanmış. Oldukça ilginç bir ev. Evin dış formu iki ana hususun kesişimiyle oluşmuş. Birincisi izin verilen oturum alanı ve yükseklik. İkincisi ise çatıda toplanan karın arazi içerisinde bir alanda depolanmasına duyulan ihtiyaç. Yapının giriş katında büyük bir salon, yemek odası, mutfak ve tüm vadiyi ayaklar altına alan bir teras bulunuyor. Aşağı katlarda ise misafir odaları var. Bu katta daha sakin, huzurlu bir atmosfer yakalanmaya çalışılmış. Pencereler odanın tüm duvarlarını çevreleyen ince bir çizgi görünümünde tasarlanmış. Bu pencere tasarımı yapının dış cephe görünümünün en belirleyici özelliği ev yapım teknikleri ve kullanılan malzemeler bakımından melez bir yapı olması. Alt kattaki döşemeler ve duvarlar betonken üst katlarda kompozit çelik ve ahşap kullanılıyor.
Portekizli tasarımcı Fernando Brizao havada duran bir masa tasarladı. iki yüz elli bir adet naylon ipten oluşan dokuz metre uzunluğunda iki buçuk metre enindeki masada doksan adet takı tasarımı sergileniyor. Fernando Brizao sergilenen parçaların hafifliğini ve küçük ölçeklerini vurguluyor. Ayrıca finansal yetersizliklerin onu bu ekonomik ve minimal çözümler üretmeye ittiğini söylüyor. Oda ışık aldıkça naylon ipler beyaz zemin üzerinde kayboluyor ve sergilenen eserler havada duruyormuş gibi gözüküyor. Yeni bir Kalebodur'la mimarlıkta buluşuncaya kadar. Mimarlıkla kalın, esen kalın.